Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte Yasin abimle Adopt Me oynayacağım.
Adopt me.
Yupi.
Oğlum uçuyorum sende.
Uçuyor Yasin abim. Gel gel.
Oo, uçma bu.
Gel gel.
Bak yine uçuyorum.
Gel pet açacağım ben bugün pet.
Tamam aç. Aç.
Gel gel.
Oğlum nereye geleceğim?
Buradayım. Ben hazırlanıyorum. Sen benim kuca... Ben senin boynuna çıkacağım, gel.
Bana ne, ben gidiyorum. Bana ne, bana ne.
Gel kucağına al beni.
Hayır, ben bebek istemiyorum. Uçarım bak, ona göre davran.
Bak ben de sana ben de sana kılıcımı bastırırım diyeceğim var mı? Arkada kazmam ve kılıcım var.
Var. Aa sen manyak işte.
Hmm. Aa, birisi istek attı.
Evet arkadaşlar, Yusuf her trade'i kabul ediyor eğer çok güçlü şeyler veriyorsa. Maymun da var Yusuf'un. Yusuf o maymunu buna vermeyi düşünüyor musun?
<gasps> Sana bunu veririm. İki tane.
Oo, iki tane. Ama ben maymun istiyorum. Maymun maymun.
Oha!
Oo.
Kabul etmedi be.
Lütfen Yusuf bana maymunu ver. Maymun istiyorum.
Ha, çok zor çıkıyor bu.
Yusuf lütfen, benim param yok. Ben fakirim. Ayrıca orada gitti.
Veremem Yasin abi.
Lütfen.
Veremem.
Küstüm. Arkadaşlar ben videodan çıkıyorum. Hepinize görüşürüz.
Videodan çıkmıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ben hemen bir reklam ayar yapıp videodan çıkacağım.
Birazdan çıkmasın.
Çıkacağım.
Niye?
Vermiyorsun ama sen çünkü bana.
Ya sen ne yapayım?
Ver bana ne ya? Ben maymun.
O zaman bana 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 o zaman buradan şey çıksın. Pets kısmından e, bana ben istediğim bir tane çıksın veririm.
Ya oğlum köpek çıkar, bir kedi çıkar. Çok kötü şeyler çıkar ya.
Şundan istiyorum ben mesela.
Allah'ım.
Ben mesela ee, ejder değil.
Ejder falan istiyorsun, istiyorsun sen.
Bundan.
Aa o benim bir tane hesabımda var.
Nadir çıkan bir maymun.
Arkanda yanında bir pro diye biri var.
Pro. Gerçek değil ama.
Geliyorum Yusuf.
Ben istek atacağım buna. Bir buna bir şey yapayım.
Arabaya hadi, hadi oğlum hadi.
Şöyle bak. Ya ne yapıyorum? Aa, oyundan çıktı. Ya da reset çekti.
Geliyorum Yusuf ya da arkadaşının yanına gitti.
Bunlar kaç paraydı?
Bu Yusuf buradaki yedi yüz. yedi yüz elli.
altı yüz. Ben buna biriktiririm. Ben bunu açacağım.
Ben de. Çünkü bunlar, bu hem çok ucuz hem de zor.
Gel yanıma.
Ben ben en çok süper ender çıkarabilirim. Arkadaşlar ben bu arada ma arkadaşlar bir, bir şey diyeceğim.
Hı.
Artık çok eğlenceli bir fikir geldi. Yusuf gel pet shop gel. Gel benim olduğum yere. Neredesin? Arkadaşlar Yusuf'un önüne geçmem gerekiyor. Arkadaşlar bence saklambaç oynayalım. Hem siz eğlenin.
Ben o zaman petimi çıkartmıyorum.
Ben çıkartacağım çünkü pet bizi yakalar. Hadi. Kime be?
Bir de ben şu adama e, trade atacağım.
Köpek. Tamam buraya.
Köpekçik adam bir de ben istek attım. Kabul etti. Ben şuna şundan tavşan veriyor.
Tavşan, tavşan. Aa, çok güzel. Ver ver.
Tavşan verecek. Hadi ver. Kabul etmedi ya.
Nope. Yusuf.
Keşke verseydim.
Kime be?
Hı?
Ben benim ebe. Hadi senin ekrana bakmıyorum.
Tamam bakma çık.
Sen de dur. Ben çıkıyorum dışarı. Dışarıdayım.
Arkadaşlar ben çok gizli bir yer biliyorum. Burası gizli değil. Başka bir gizli yer. Hmm. Ben şuraya saklanayım.
Okey mi?
Okey.
Önce pet kısmına gidiyorum. Hadi oraya bir çocuk girdi mi? Girmedi girmedi. Bak yalan söyleme. Girmedi dedim lan yürü. Yok oraya bir çocuk girmedi. Girmedi. Bak çocuğum. Çabuk olabilirsin ama görmüyor musun bak. Mesela o üstündeki kıyafet seni ona göre konuş. Tamam. Köpek. Ne? Ne deme lan? Dur. Ne vuruyorsun lan? Ya sus.
Ben bu görevlerin hepsini tamamladım.
Arkadaşlar Buldum mu bulundum. Oluyor tamam.
Tamam.
Ee, aha evet falan yok. Selam kara bebek.
Eee!
Buldum.
Koş.
Yusuf sensin ebe.
Dur. Ben bir bebek olayım bir dakika.
Büyük ol, ben de büyük olayım.
Ay büyük olma, bebek kal.
Ben büyük oldum.
Ay Yusuf bebek kal.
Gel sen büyük olayım.
Ha baba.
Efendim.
Gel lan buraya. Dur.
Oh, ne vuruyorsun?
Hadi baba sen dışarı çık. Dışarı çık da saklanalım. Arkadaşlar içeri gelirse ben Yusuf'u döveceğim. Söyleyeyim. Yusuf çıktı mı dışarı?
Hı hı.
Göster bakayım ekranı. Tamam. Ne yapıyorsun acaba? <laughs> Hadi ya dışarı çık Yusuf.
Gel sen buraya mı saklanacaksın?
Ha evet. Çık dışarı.
Bir petime şurada su içsin.
Ha Yusuf ya bir, bir yere saklanacağım ben.
Gel.
Çık hadi. Çık yapma.
Petimi ben başka bir pet yapayım.
Hadi dışarı çık. Hadi Yusuf dışarı çık. Ya Yusuf şaka yapma.
Tamam.
Arkadaşlar şaka yapıyor.
Tamam hadi dışarıya çıkın.
Göster. Tamam. Hazır değilim. Hazır. Arkadaşlar ben hayatta bulamam. Bekliyorum.
Hazır mı?
Hazırım. Sen ne bekliyorsun?
Ben şu an birisiyle pet kapışması yapıyorum.
Pelerinle kapışıyor.
Petlerimi, petlerimi veriyorum. O da bana petler veriyor. Ama vermedi hiçbiri.
Hadi ya gel.
Keşke birisi verseydi.
Hadi Yusuf gel. Evet arkadaşlar Yusuf video esnasında pet trade yapıyor. Ben de video esnasında onu dövmek istiyorum.
Aa para. Bana oyun bedavadan para.
Yusuf hadi gel.
Geliyorum Yasin abi.
Gel hadi gel hadi gel. Benim oyunu bana verme. Kaçından saklarım. Dur dur dur.
Tamam bir şey yokmuş. Ben baby baby kısmına geldim. Gördüm.
Nasıl gördün?
İsmin gözüküyor.
Aa, öf şika var ya.
Bak ismin gözüküyor.
Oğlum vallahi bu oyunu bırakmasın.
Oraya yeniden gir, oraya yeniden gir. Gir oraya.
Ya baba ya beni buraya koyma.
Bak Yasin abi.
Ya.
Oradan çıkman gerekiyor.
Ben şimdi oluyorum. Ya sen ebe olunca e, büyük, büyük olalım.
Hadi ben. Hayır ya, ben ben bebek kalacağım.
Ben de büyük olacağım.
Hayır. Hazır olunca söyle. Okey olunca söyle tamam.
Ben şuradan çıkayım.
Okey misin? Benim ekrana baksana. Ben içeri girip o ekrana yapacağım. Dur. Yok zor değil. Ben hala oylarım.
Okey.
Evet arkadaşlar dörtlü dörtlü seni gördüm Yusuf, artık çıkabilir.
Hey, kesin gördün.
Oğlum benim özel gözlüğüm var bak. Burada Kaan diye arkadaşım bana chatten söylüyor. Oğlum çıkamıyorum, hayır. Hayır tavuk el sallama. Gördüm. Nereye gidiyor?
<laughs> Tam da kaçıyordum.
Nereye gidiyor?
Dur ben bir görevlerimi yapacağım.
Evet arkadaşlar. Ay Yusuf çık dışarıya, bana ne yapma.
Bu elden sonra görevlerimi yapacağım.
Hayır arkadaşlar çıkıyor Yusuf.
Ya Yasin abi ya.
Hayır Yusuf, videodayken görev no. Videodan sonra görev var. Tamam mı kanka?
on bir dakika olmuş.
Evet arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz.
Bu.
Görüşürüz bu.
E bu son el olsun.
Tamam hadi olsun. Ama Yusuf bu el bu, bu arada elli saniyelik bir el. Çok kötü.
Of.
Hadi Yusuf dışarı çık. Yusuf dışarı çık.
Çıkıyorum.
Göster bakayım ekrana.
Ben birilerine burada trade zamanı yapacağım.
It's right time. Dude. Right time. Okay.
Direkt nasıl okey dersin?
Öyle bayağı.
Allah'ım inşallah ismini gör. Görmez ha.
Burada değil. Hmm.
Çünkü çok iyidir.
Benim bir tane arkadaşım bana şey yaptı. Şey ışınlandı yanıma. Ya şuradasın biliyorum ya.
Nerede?
Ha burada değilmiş. Ya kaç. Girem çıkamıyorum. Heh. Burada da birisi yok. Nerede bu ya?
elli değil mi? iki saat içimden saydım. Hazır mısın? üç, iki, bir ve elli. Bitti.
Görüşürüz arkadaşlar. Gel yanıma ya.
Dur. Dur Yusuf yanıma, yanına geliyor.
En ortadayım ben.
Orada mısın? Geliyorum.
Nereye saklanmıştım bir göster.
Yok ya.
Gel gel. Göster. Buranın altına mı?
Nerenin altına?
Şuraya.
Hı.
Nereye?
Oraya nasıl gireyim ki? Aynen gireyim.
Buraya mı girdin?
Ya bak şöyle yap.
Hani neredesin?
Oğlum gelsene.
Göremiyorum seni.
Gel. Yusuf gel. Bal yumurtasının oradayım.
Hı.
Gel. Gelsene oğlum.
Buraya mı?
Evet. <laughs> Cama böyle sinek gibi yapıştım ki dedim.
Haydi.
Aa, kesin bu ismini biliyoruz. Şimdi görmezdim.
Bana birisi şey attı.
Hadi sen trade ver.
Birisi bana trade attı. Ben ona bir bana köpek bana köpekçik veriyor.
Dur Yusuf. Dur sen bir beni bulma. E, alacağım mı?
Alacağım.
Yusuf beni bir bulmaya çalışsana. Ben burada dans ediyorum. Adını bilmiyorum. Aa adım görüyor adım.
Kedi. Şunu bırak. Kedi. Kedi nasıl? Hiçbir şey vermiyorsa ben de trade'i kabul etmem. Ben başka birisi trade'leyeceğim. Ya sana senin yumurtan var mı? Bana başka birisi trade attı.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Yanıma gel, neredesin?
Gel Yusuf, şu kral yumurtasıyla bir turlayalım.
Aslanların üstüne binmiş.
Gel Yusuf kral yumurtasının yanına.
Geldim. Ama bu da çok para istiyor.
Ha, gel gel.
Geldim.
Neredesin?
Buradayım ya.
Ben seni ha, sen, ben sende seni orada mıyım?
Evet.
Hı. Hadi bir, sen de bir yanına geç şu yumurtanın.
Görüşürüz arkadaşlar. Yuppi.
Görüşürüz. Şak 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 şak. Şak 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 şak.
Görüşürüz.